Bir enfeksiyonum var. O yüzden de böbreğim ağrıdı. Doktora gittim yani. Normal bir şeydi bu. Doktor kontrolü. Bir şey yok ya.
Yani öyle abarttıkları gibi bir şey yok değil mi ortada?
Yok. Yok yavrum yok. İyiyim elhamdülillah çok şükür.
Ay çok şükür.
Öyle söylen hani böyle şey yazmışlar böbrek yetmezlikten.
Necla Hanım çok... Evet.
Tövbe estağfurullah elhamdülillah çok şükür iyiyim, bir şeyim yok benim.
Hayır şimdi görüntülerde de çok özür dilerim.
Necla Hanım.
Görüntülerde de izliyoruz çünkü tekerlekli sandalyede görünce hani yürüyemedi, edemedi. Hani onun da bir görüntüde de bir üzüldük.
Korkuttu bizi.
Ya sancım oldu çok.
Korkuttu.
Sancım olduğu için de tekerlekli sandalyede yürümek istedim. Çünkü sancım vardı. Enfeksiyonum var. İlaçlarımı verdi doktor. Şimdi iyiyim elhamdülillah.
Şu an ağrınız sızınız yok mu?
Yok elhamdülillah. Antibiyotik verdi, bir de bir ağrı kesici verdi. Onu içiyorum. İyiyim yani şu an bir şeyim yok. Çok teşekkür ederim.
Necla Hanım bir kez daha altını çizelim, söyleyelim çünkü sevenlerinizi çok korkuttunuz. Böbrek nakline kadar varan yanlış haberler var sosyal medyada özellikle.
Yok.
Çok geçmiş olsun diliyoruz.
Yok.
Ben bir soru daha sormak istiyorum izninizle. Damadınız hep yanınızda. Size çok destek olduğunu görüyoruz kızınızla birlikte. Biraz bahsetmek ister misiniz ondan da?
Yok, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Yani bırakmadı. Evimizin erkeği şu an o. Teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun. O benimle öz annesiymişim gibi ilgileniyor. Allah da onun işini gücünü rast getirsin yavrum. Hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Büyük geçmiş olsun tekrardan.
Necla Hanım sizi çok seviyoruz.
Ben de sizleri çok seviyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok kibar, çok zarif görünüyorsunuz. Çok öpüyorum sizi.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Saygılar.
Sağ olun.
Böylelikle de son dakika bilgisini biz paylaşmış olduk. İyi ki bağlandı.
Evet.
Sosyal medyada gördüğümüz hiçbir şeye inanmayacağız. Sen paylaş istersen.
Yani herkes çünkü çok üzülüyor. Yani Necla Nazır bizim hepimizin kıymetlisi, hanımefendiliğiyle bilinen, hepimizin çok sevdiği, hiçbir skandala adı karışmayan, bulaşmayan bir isim ve Ferdi Tayfur'un cenazesinde bile Necla Nazır'ı çok üzdüler maalesef. Evet. İşte bu miras olayları, kızının hamileliğinin riskli olma durumu söz konusu. Bu yaşananların arasında tabii ki hastanede de görüntü olunca hepimizin yani gerçekten hepimizi korkuttu.
Maşallah birinci ağızdan öğrendim.
Evet.
Sesi de
Evet, Allah aşkına.
Ben yerdeki o eli başındaki görüntüyü görünce gerçekten korkmuştum.
iyi geliyordu vallahi. Ben de evet bir an endişelenmiştim ben de.
Şükürler olsun iyiyim.
Sayende de gördüler, öğrendiler, duydular, iyi oldu
Evet, öğrendik.
Şükürler olsun iyiyim.
ya.
Peki şimdi senin biraz özel haberlerine geçelim Mehmet.
Aman evet.
Şimdi Ebru Gündeş'le ilgili dün öyle bir paylaşım yaptın ki biz de burada zaten söyledik.
Aa,
Bu gerçekten bu rakamlar doğru mu? Bir kez daha söylüyorum.
doğru. Bu rakamlar doğru.
Sevgililer Günü'ne çok az kaldı. 14 Şubat'ta Ebru Gündeş'i dinlemek bir kişiyi için dinlemek 100 bin lira mı gerçekten?
Evet. 100 bin lira. Evet, şöyle bir durum var.
Biletler satılmış mı?
Şöyle yüzde çok talep varmış bu arada.
Masalar dolu mu yani?
%50'si satılmış. Yani şöyle bak, sahne önünden arkaya doğru rakamlar 190, 80, 70, 40 öyle gidiyor.
100 bin lira. Ay düşsün düşsün 60'a düşmüştür orada.
Şey de vardı. Bu arada şeyde Kuruçeşme'de çok lüks bir otelin balo salonunda olacak bu da.
Ha ben Şişli'deki o mekan zannediyordum.
Yok, Şişli'deki değil, orada olacak ve şöyle bir şey var. Mekanla da alakası yok. İşte tamamen prodüksiyon şirketinin kendi orada salonu kiraladı ve production şirketi üzerinden yapılıyor bu satış. Yani otelle alakası yok bu gecenin bu arada. Ve
Neden orada yapılıyor o zaman onu anlayamadım.
Mekanı kullanıyorlar.
orada da mekanı kullan, büyük bir mekan, talep de çok olacaklar, kiralamış ve ben şöyle eli arttırayım.
Kiralamışlar.
Ve orada da şöyle bir diyalog geçti. Bu yıllarca Şişli'deki bir mekanda çıkıyordu Ebru Gündeş.
Evet.
Hatta hep bir söylenti vardır ya oranın hissedarlarından, ortaklarından.
Çok söylendi.
Çok söylenir.
Evet.
Ama ben bariz bir şey duymadım ama bu duydum ama yani böyle belgeli bir şey görmedim.
Çünkü hiçbir yerde çıkmıyor ya başka.
Yazın olduğunda bir Bodrum'daki yerinde çıkar ama kışın o mekanda çıkmıyormuş. Ben de sordum niye çıkmıyor diye. Özel bir talebi olmuş. Demiş ki mekanı yenileyin çıkayım. Çünkü biliyorsunuz Maslak'tı.
Niye Ebru Gündeş çıktı orada çok?
Ama çıktı ama son zamanlarında çıkmıyor. Şöyle bunun muadili yerler açıldı Maslak'ta mekanlar.
Evet.
Evet.
Abi onlar çok lüks ya, orası çok eski kaldı.
Büyük.
O da yenilenmesini talep ediyor. Ya yenileyin çıkayım. Yani çok eski kaldı diyor.
Sahne de çok ufak.
Bir de yemekleri çok kötü ya oranın.
Sahne küçük, mekan. Yani yenilenmesini istiyor.
Ay gerçekten çok kötü yemekleri. Bak gidiyorsun o kadar para veriyorsun.
Zaten tabii.
Bir tane böyle fix menü getiriyorlar. Allah'ım ben oraya hep yiyip gidiyorum mesela.
Ay bu çok fena.
Yani o ben de mesela şimdi ilk kez duydum ama o kadar şeyini bilmiyorum.
Yemeği çok kötü.
Ama ben şunu söylerim. Kulis olsun, mekan olsun çok eski. Yani gerçekten kendini yenileme ihtiyacı var.
Kulis küçücük.
Yani ya ben hatta şunu da biliyorum. Süperstar'ı da teklif ettiler Ajda Pekkan'a.
Ajda Pekkan'a.
O da aynı şey söyledi. Yenileyin çıkayım. Şimdi onun Maslak'ta ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Ama orada çıkanlar var hala her hafta.
Her hafta çıkan var ama şimdi bazı isimler şimdi mesela Mahsun Kırmızıgül yeni yeni çıkıyor. O şunu çıkıyor da o yeni yeni çıkıyor ama hani Ebru'ya göre yeni yeni.
Her hafta çıkıyor aylardır. Tabii.
Yazlık mekanda çok çıktı.
Tabii yazlık mekanda ama
Çünkü kocaman. Orası da kusura bakma yani vallahi mekan sahibi de bu arada arkadaşım <laughs> çok seviyorum.
yani
Ama çay bahçesi gibiydi orası da.
ben çay bahçesinden hallice diyorum ben buna.
Yani anladın mı? Vallahi kötü.
Bodrum, Gündoğan'dakinden mi bahsediyorsun sen?
Hayır,
He,
Çeşme'deki.
Çeşme'deki mekanı.
Bodrum'da da var biliyorsun.
Oraya da gittim, seviyorum da yani hani.
O ama başka bir grubun. Ora başka bir grubun ama.
Evet işte ama
Yani.
Ama isim aynı.
o grup da şey.
Ama şöyle var, sayfiye yerlerde çok böyle hani şey, yani kapalı bir yer olmadığı sürece öyle bir şey yapamazsın ama ya.
Ya olur mu canım? Var yani güzel mekanlar, aşırı şık mekanlar. Hani o parayı veriyorsan birazcık şıklaştıracaksın orayı.
Ya dol ama senin çok şık olarak gördüğün yerler küçük. Yani onlar için büyük değil bence. Yani onu ne yapabilirsin? Bir biçim mi kapatacaksın? Hani yaparsın ya, sahne kurarsın falan.
İstedikten sonra her şey yapılır.
Ama onu düzenli hale getirebilir misin?
Yani
En çok parayı
O biliyorsun yapboz, yapboz.
göreceli.
şunu biliyorum Kıbrıs veriyor sanatçılara. Bak deli gibi paralar veriyorlar.
Tabii. Bir de çok ihtişamlı mekanlar, yerler.
Tabii.
Yani bence yakışıyor.
Alan geniş alan.
Sanatçıya da yakışır yerler yapıyorlar. Şimdi Ebru Gündeş de haklı, Ajda Pekkan da haklı. Şimdi bu kadar güzel yerler varken sen değil mi biraz elini yükselt, yani yerini yap.
Yakışır mı? Bir de o kadar para alıyorsun, adamlar gelenler demez mi?
Abi ya Ajda Pekkan'ı düşünsene bir Kalçası mı ne kırılmıştı hatırlıyorsun.
Yani birazcık yenile kardeş.
Evet.
Hı.
Doktorun yasaklarına rağmen sana kalkıp bu cevabı veriyor.
Sahneye çıktı.
Doktor sana yasaklıyor sahne, sen ona rağmen kalkıp diyorsun ki risk alıyorsun.
Evet.
Yenile çıkayım diyorsun.
Tabii.
Bence çok güzel bir olay.
Bu rakamlar normal geliyor mu peki acaba kimseye?
Valla benim bayağı satılmış. Hatta şöyle söyleyeyim, 100 binlik masaların hepsi satılmış önde.
100 bin liraya.
Ön taraf.
Dolara vursak 3000 dolar falan
Allah Allah.
3000 dolar.
değil mi?
Evet.
Ama bir kişi 3 bin dolar. 4 kişi git 12 bin dolar.
Zaten ya şöyle bir durum vardır. Yani bunu yapan adam şeyini yapmıştır. Bir piyasa araştırması yapmıştır. Öyle bir anda alınacak bir karar değil bu zaten.
Ay.
Ki Ebru Gündeş de yani saygı duyulası bir ses.
Hayır, sanatına, sesine, sahnesine bir şey söylemiyorum ama bir gece için 14 Şubat'ta sadece 100 bin lira ütopik bir rakam.
Yani ona da verilir, gidilir. Ya dinleyecek kadar ona gidecek o gecenin özelliği de var. Yani ben de mesela giderim. Benim de öyle bir kazancım olsa ben de Ebru Gündeş'e giderim.
Ben ne yaparım biliyor musun?
Sibel Can'a giderim. Giderim yani.
Bak alırım, <laughs> telefonumu açarım.
Peki bak şimdi telefon deyince aklıma geldi. Yeni çıkan telefonlar 100 bin lira.
Telefondan dinlerim. Bak bedava.
E tamam, o mantıkla bakacak olursan yani, ama yani ben çok olduğunu düşünüyorum.
O bir kere mi oluyordu? <laughs> Bir kere.
Çoğu da satılmış, burada beni şaşırttın.
Satılmış olmuş. Ya o zaman şöyle diyorsun. Belli bir zümreye, hani yalın gibi. Belli bir zümreye hitap ediyorsun.
Zaten canım belli bir zümre.
Halk konseri
Kaç kişi
E sen gazetecisin.
değil böyle.
verebilir?
Senden de para alıyorlar mı? Reklamını yapıyorsun mekanın.
Yok ben hiçbir şekilde ben şey değil, hani benim bir talebim olmadı hani gidip dinlemek gibi bir talebim yok.
Ama davet ederlerse giderim diyorsun.
Yok ben çok icabet etmiyorum böyle şeylere.
Anladım.
Yani ya
Ben kabul ediyorum yani.
Ben de giderim.
edebilirsin, bu kötü bir şey değil ama yani
<laughs>
Davet ederseniz gelirim valla, en
gidebilirsin.
Tabii.
önde de otururum.
Ya ben de böyle söylüyorum. Bizde gitmişliğim var benim de canım.
Çok story atarım, söz.
Gitmişliğim var tabii, ben de dinledim ama yok davet edildiğim için gidiyorum canım.
Para veriyor musun? E ben de öyle.
Davet herkes icabet eder canım.
Ya sonuç olarak şey gibi düşün, yani bizler nasıl?
Herhalde canım.
Aynı gemideyiz sonuçta. Biz zincirin takısıyız hepimiz. Yani ama öyle değil miyiz?
Güzel betimleme yaptın. Zincirin takısı dedi.
Yani tek tek yani hepimiz birbirimizle meçiz yani. O mecbur.
Hangimiz pırlantayız?
Hepimiz, hepimiz.
Ne diyeyim?
Politik konuş.
Ben <laughs> hepimiz pırlantayız.
Politik konuş hepimiz de. Hepimiz.
Hepimiz kardeşiz diye bağlayalım.
Öyle.
Peki Ebru Gündeş'ten geçiyorum Ozan Güven'e.
Aa evet.
O da senin özel haberin. Peki sonra verelim onu, ne yapalım? Söyleyin arkadaşlar. Ha tamam, şöyle değişik bir VTR hazırladı arkadaşlarımız.
Eskilere dön.
Bir zamanlar magazin, biraz nostalji yapalım bakalım.